Ben tam bir Çılgın Bediş hayranıydım.
<chuckles>
<chuckles> Çılgın Bediş'in aranjesi de sizdeymiş. Yonca Evcimik mi yazdı sözleri? Bu nasıl oluştu?
Şimdi Çılgın Bediş'in şöyle bir esprisi var. Çılgın Bediş bildiğim kadarıyla bir Türk televizyonunun prodüksiyonunu dışarı verdiği ilk dizi olabilir. Önce dedi ki ya böyle böyle bir şey teklif ettiler dedi. Karakteri yaratan hanımefendi Bediş karakterini çok fazla popüler kültürde kullandırmayı falan çok hoşlanmayan bir hanımefendiymiş. O da kabul etti dedi. Biz dedi böyle bir iş yapıyoruz. Ayhan Aybek dizinin dedi yapımcısı. Müziğini Aykut Bey yapar mı dedi. Tabii dedim yaparım. Hadi böyle bir şey. Ben dedi bilmiyorum. Yani ilk defa dedi dışarı bir dizi müziği yaptırıyoruz. Türkiye'de daha dizi müziği yapan müzisyen yok. Film müziği yapanlar var. Cahit abi yapıyor. Rahmetli Atilla abi yapıyor falan. Ama dizi müziği diye bir şey yok yani. Ve bak dedi benim dedi kardeşim dedi şöyle dedi bir sözler yazdı dedi. Erkek kardeşi bir sözler yazmış. Bunu dedi yapabilir miyiz Aykut Bey dedi. Dedim yaparız. Sözlerin epey bir kısmını da değiştirdim bu arada. Ferda'ya dedim yine gel dedim keman çalar mısın? Orada keman da Ferda'dır. Geliyorum dedi falan. O da geldi üstte 8 kanal keman çaldı. Yani yine aynı şey işte. O zamanların yine aynı ruhu. Ben bunu niye çalıyorum?
Hı hı.
Kaç para alacağım falan yok yani o işlerin içinde. Çılgın Bediş böyle çıktı. Daha sonra ben onu İrem Records'ın kataloğunda dijitalde yayınladım. Çünkü her şeyde bulamadım. Mesela bir tane melankolik teması var. Üzgün Bediş. Onu bulamadım mesela. Yani kayıp. Haftada 2 tane onunla ilgili mail geliyor bana. Ya abi o nerede diye. Bulamadık. Master'lar da yok falan. Türk milleti arşivci değildir Müge, belki bilirsin.
Dünya dursa ben yine dönerim, çılgın bedişim yok başka işim.